Ee, arkadaşlar merhabalar, ben Mehmet Dinler. Ee, bugün sizlere e, Sanalika'da olan bir hatayı göstermek istiyorum. Şimdi e, gördüğünüz gibi öncelikle bir çarımıza girelim. Şu şekilde. Şimdi çarımıza giriyoruz. Evet, açılıyor çarımız. E, oyunumuz açılıyor. Şimdi evet, e, oyunun açılmasında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Fakat avatarlar bölümüne giriyorum. Bakın şurada gördüğünüz gibi Claw, D K U A, Vilnas F A, A Ş I H D, H D U, V S F A F gibi e, şeyler var. Evet, e, gördüğünüz gibi burada çarım yok maalesef. Şu anda evet yan çardayım. Gördüğünüz gibi yani Lazdia çarım şu an kayıplara karıştı arkadaşlar. Yardım bölümünde e, çarım kayboldu gibi herhangi bir şey yok ama şurada açtığım konuya bir bakayım. Size gösterdim şu şekilde. Destek ekibine geçiyorum. Hatta geçtim. İletişim sebebi e, buradan şeye bastım. Hesap geri, hesabı geri sorunu falan. Evet, e, buradan Lazdia şeklinde yazdım. Gönderdim. Evet, inşallah e, bana kısa zamanda dönecek e, destek ekibi. Fakat e, ben niçin gönderdiğimi söylemedim. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi ben sizlere gösterdim. <coughs> Evet, birazcık da hastayım, kusura bakmayın. Konuşamıyorum. Yani oyunda Laz diye bir çar yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunda Sanalika, Sanalika'da Laz diye bir çar yok, görüyorsunuz. Ben size bu hatayı göstereyim dedim. Evet. Herkese e, iyi günler diliyorum. Bir dahaki e, videomda artık böyle hayırlı şeyler için görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, biliyorsunuz artık e, hem bir de şöyle kısa bir e, sizlere bilgi vereyim. E, artık filmlerimi e, Bandicam ile değil HyperCam iki ile çekiyorum. Aynı zamanda Bandicam yazısı, e, yazısı e, gibi bir sıkıntı da yok. E, Bandicam'in yazısını kaldırmak için arkadaşlar hile, hile, e, hile ile e, kaldırmam lazım ki hileye zaten karşıyız herkes, biliyorsunuz. E, ben de HyperCam iki e, birazcık bilgisayarın sürümünü yükselttim falan filan işte. E, yükselttim ettim, HyperCam ikiyi indirdim. Evet, e, herkese iyi günler diliyorum. Bir dahaki e, videomda görüşmek üzere, hoşçakalın. Sizlere de Sanalika'da bulunmuş hataları gösterdim. Evet, e, bazı bilmeyen arkadaşlara da son bir şey söylemek istiyorum. E, Sanalika'da yeşil, beyaz, e, çilekli, rüm falan filan böyle saçma saçma yazılar çıkıyor. Onları hiç aldırmadan oyununuza devam edin arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar bunu, e, bu hatalar için oyunu bırakmak istemişler. Hemen hiç yani e, bırakmaya gerek yok. E, bize moderatörümüz e, C dört R T'nin e, yani Cart'ın yaptığı e, açıklamada e, görmüşsünüzdür zaten, bizim önceki açtığımız konularda bu e, olay ile ilgili konuları açmıştık e, ve görmüşsünüzdür zaten. E, Sanalika'da e, sömestr tatili için yapılan bazı yenilikler için, yani yeniliklere e, hazırlıklı olun diyeyim şimdiden ve de yenilikler için yapılan çalışmalarda e, kodlar oyun yani kodlar e, oyuna kaymış. O yüzden e, dert etmeyin diyorum ve videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Herkese iyi günler, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.